O bir yarışçı ve çok hızlı. Gümüş kapının küçük yıldızı. Hadi Roary, bir tur daha. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Bitişe gelince yüzü gülüyor. Uç Roary, arkandalar. Hadi bakalım. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Roary o bir numara.
Roary ve Çamur. Gümüş Kapı'da sıcak ve nemli bir gündü. Tamirci Gürbüz bunun bir fırtına habercisi olabileceğini düşünmüştü. Ama Roary ve Pembe yine de pistte eğleniyordu.
Seni geçeceğim. Yakala beni geç. Hadi Roary.
Sen geç. Yetişebilirsen.
Geç beni.
Sen geç.
İşte bu. Geç beni.
Sen geç. Ama dikkat et.
Yarış benimle.
Boşuna uğraşma. Yarış benimle. Tam arkamdasın.
Geç beni.
Sen geç.
Geçtim.
Geldim. Geç beni.
Geçtim seni.
Geçtim seni.
Olamaz Roary.
Aa, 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 önünüze bakmıyor musunuz siz?
Aa!
Burası oyun alanı mı?
Pembe, bak bana ne yaptın? Boyalarım mahvoldu.
Ah, saçmalama Roary.
Oh, İyisin değil mi Roary? Oh, pek iyi görünmüyor. Tamirci Gürbüz bundan pek hoşlanmayacak.
Hı, Pembenin yüzünden oldu çiftçi yeşil.
Ah, hayır, aranızdaki tartışmaya beni karıştırmanızı istemiyorum. Bir an önce atölyeye dönsek iyi olur Roary. Hadi. Sen onunla gitmiyor musun Pembe?
Hayır. Artık küçük mızmız Roary ile birlikte hiçbir şey yapmak istemiyorum. Burada kalmayı tercih ederim. Siz ikiniz ne yapıyordunuz çiftçi Yeşil?
Aa, biz yani Efi ile ben saman hasadı yapıyoruz.
Hasat mı? O ne demek?
Tohumlar büyür, sonra ot olurlar. Yağmur ve güneş besler onları. Hasat zamanı, günler uzun olur. Erken kalkar ot keseriz biz. Tohumlar büyür, sonra ot olurlar. Yağmur ve güneş besler onları. Hasat zamanı, günler uzun olur. Erkenden kalkarız, işlerimize başlarız. Erken kalkar ot keseriz biz.
Oh.
Aa, olamaz. Yağmur başladı. Bu havada hasat yapmamız pek mümkünmüş gibi görünmüyor çiftçi Yeşil.
Ha, hadi sırılsıklam olmadan kapalı bir yere gitsek iyi olacak.
Hey! Oh! Beni bekleyin. Oh. Yardım edin. Çamura battım.
Endişe etme Pembe. Efi şimdi seni çıkarır. Hadi Efi. Tamam Efi. Çek.
Oo, oo. Ya, ya yerinden oynamıyor.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Sen bir koşu git, tamirci Gürbüz'e gelmesini söyle. Ben de burada Pembe'nin yanında bekleyeceğim.
Mümkün olduğu kadar hızlı giderim.
Aa, Roary demek döndün. Gördüğüm kadarıyla tam zamanında gelmişsin. Peki ne oldu? Ne bu hal? Pembe nerede?
Pembeyle biraz tartıştık.
Aa, yine mi? Aa, bu defa neden tartıştınız peki?
Hı, şuna bak. Ama bu pembenin suçuydu.
Aa, yapma Roary, yine mi? Sürekli bunlarla uğraşamayız oğlum. Her zaman böyle yapıyorsun. Pembe nerede peki? Dışarıda kalmasını istemiyorum. Şu fırtınaya bak. Oho!
Oo, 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 bu hiç hoşuma gitmiyor. Oo!
Hmm, pembenin dönmüş olması gerekiyordu.
Ah, Pembeyi orada tek başına bırakmamalıydın Roary, yapmamalıydın.
Oo! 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 Korkuyorum. Ama tamirci Gürbüz'e ulaşmak zorundayım. Oo!
Evet.
Ah, ah. Tamirci Gürbüz, Pembe tarlada çamura saplandı. Gelip bize yardım etmelisin.
Bu çekicinin işi. Telsizim nerede? Heh. Çekici. Cevap ver çekici. Derhal buraya gel. Acil bir durum var. Pembenin başı dertte, tamam mı? Hadi bekliyoruz.
Gerek yok endişeye. Çekici koşar her derde.
Oh, olamaz. Bütün bunlar benim yüzümden oldu. Tamirci Gürbüz, ben de gelebilir miyim? Lütfen.
Sen burada kal Roary. Bu havada bir yarış arabamızın dışarıda olması yeterince kötü zaten.
Tamam, hadi gidelim.
Merak etme pembe kızım. Birazdan yardıma gelirler. Efi bu işi mutlaka başarır.
Daha hızlı gidemez misin çekici?
Görmüyor musun? Neredeyse contalarım atacak. Oh.
Hayır, hiçbir şey yapmadan burada oturup böyle bekleyemem.
Ay, ne oluyor öyle?
Tamirci Gürbüz ne derse desin umurumda değil. Gidip Pembe'ye yardım etmek zorundayım.
Aa, tamirci Gürbüz.
<laughs> Aferin sana Efi.
Tamam tamam geçti artık. Sakin ol, sakin ol. Her şey yoluna girecek. Bak çekici burada. Şimdi seni kurtaracağız. Hadi, hadi biraz daha güçlü çekici, hadi. Sıkıca bas oğlum, sıkıca bas. Aa, dur, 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 dur. Hop, hop, hop. Durumu daha kötü hale getirdin. Beni de batırdın.
Herhalde bu çamurdan asla kurtulamayacağım. Roary! Seni gördüğüme ne kadar sevindim bilemezsin.
Ben sana atölyede kal dememiş miydim?
Kalamazdım tamirci Gürbüz. Hele Pembe'nin başı dertteyken.
Eh, madem buraya kadar geldin bari bir işe yara. Şimdi çekici onu çektiği anda hep birlikte iteceğiz. Çek!
No. No.
Hadi bir daha. Çek! Aa, hadi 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 hadi.
No.
Evet.
Ah, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
<laughs> Şu haline bak, çamura bulanmışsın. Aa, istersen bizimle atölyeye gel, birlikte çay içip bisküvi yeriz.
Ah, harika olur. <laughs> Kulağa çok hoş geliyor.
Hapşı! Ah.
Oo, çok üşümüşsün sen Pembe. Hadi seni biraz ısıtıp kurulayalım. Sana gelince Roary.
Lütfen Roary'e kızma tamirci Gürbüz. E, kaportasının çizilmesine ben sebep oldum. Seni ittiğim için çok özür dilerim Roary. Bir daha öyle bir şey yapmayacağım.
Mühim değil Pembe. O sadece bir oyundu. Ben de biraz kabalık ettim.
Bakın size ne diyeceğim. İkiniz de kabahatlisiniz. Orası kesin. Ayrıca Roary benim sözümü dinlemeyerek yaramaz olduğunu ispatladı. Ama olmadan seni kurtaramazdı.
En yakın arkadaşım için her şeyi yaparım tamirci Gürbüz.
Efi, sen de ne kadar cesur olduğunu ispatladın. Seninle gurur duyuyorum.
Roary ve Pembe'nin tekrar arkadaş olmalarına herkes sevinmişti. Gümüş Kapı'nın uyumlu ve mutlu ekibi normale dönmüştü.
Peki hasat işin ne olacak çiftçi işi?
Aa, merak etme Pembe. İşimizi tamamlamak için güneşli bir gün bekleyeceğiz. Ama sanırım yapmamız gereken ilk iş üstümüzü başımızı iyice temizlemek. <laughs> Öyle değil mi?
Şu halinize bakın. Hiç bu kadar pis yarış arabaları görmemiştim.
<laughs>
Ha?
Ha, ne? Ne, hey, ne oluyor? Neden gülüyorsunuz? Komik olan da ne? Durun, ne oluyor? Niye güldünüz?
Roary, o bir numara.